Nasıl siz genel olarak tanzim teşhir kuralları vardır visual merchandising, genel mağazacılıkta, perakendede. İşte raflar nerede durmalı, bir rafta en çok hangi raftaki ürünler gider, aydınlatma nasıl olmalı, müzik nasıl olmalı mağazada, işte vitrin nasıl olmalı vesaire gibi konuları düşündüğünüz zaman e-ticarette de sizin müşteriniz ürünle buluştuğunda bir satış personeli olup o ürünü anlatamayacağına göre ürünün kendi kendini anlatması gerekiyor. Ürün kendi kendini nasıl anlatır? Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Herkese merhaba, Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ben Mustafa, ailenizin ücretsiz danışmanı. Ee, espriyle başladım bölüme çünkü öyle yorumlar geliyor. Abi bu verdiğim bilgiler işte bedava nasıl veriyorsun, paha biçilemez falan filan. Ee, yani bana çok öyle gelmiyor ama tabii e, hayatımın her döneminde özellikle iş hayatında e, danışman çok gördüğüm için e, ki ben birazcık yani iyi danışmanları ayrı tutuyorum. Onlar kendini bilir zaten ama e, tilt olurum danışman lafına, danışmanlık işine. E-ticaret danışmanı, dijital pazarlama danışmanı. E, herkes öyle anlamadım nasıl oluyor o iş. E, o yüzden hani e, ben açıkçası bunlara böyle bir danışmanlığa e, değecek, yani danışmanım demeye ya da para alınacak bilgiler olarak açıkçası görmüyorum. Bunlar çok normal, basic yani basit böyle uygulanabilir veya işte konular. Veya tecrübeler aslında yani hani biliyorsunuz amacımız size tecrübelerimizi aktarmak ki aynı hataları siz de yapmayın. Ee, neyse konumuza gelelim. Ee, çok sevdiğiniz bir konu, çok da sorduğunuz bir konu. E-ticarette satışları nasıl artırabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu e-ticaret olayını e, niyeyse biz böyle bir çok basit ve e, çok basit algılıyoruz. Böyle şey mesajlar geliyor sürekli bize. Ee, özellikle Instagram'dan, mailden işte e-ticarette şunu satacağım, nasıl yapayım, nasıl gireyim, nasıl geliştireyim falan filan. Hani böyle bir e-mailde üç tane cümle yazdığımda e, sanki aa evet ya yapayım oldu, olsun iş ve biz işlerimizi uçuralım gibi bir mantık varmışçasına e, böyle çok basit bir böyle hap şeklinde bir şey bekleniyor. Öyle kolay değil ama ben yine de e, size böyle bazı kritik konuları anlatacağım şimdi. E-ticaret satışları nasıl artırabiliriz ile ilgili. Şu an gerçekten aklıma gelen şeyleri söyleyeceğim. Böyle bir not bile hazırlamadım yani. Şunu anlatayım, bunu anlatayım gibi. Kendi yaşadıklarımı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, e-ticaret için bir kere Ee, ürüne gelmeden önce en kritik konu sizin dükkanınız. Nasıl fiziksel bir dükkanınızın lokasyonu, tipi, işte dekorasyonu ve işte içerideki personeller vesaire çok kritikse e-ticarette de arkadaşlar e, her şeyden önce eğer kendi alan adınızla bir satış yapıyorsanız, yani e, işte atıyorum biz de Mugo şirketimizde mugo nokta com nokta tr üzerinden satış yapıyorsak e, bir kere sizin alan adınızın çok doğru ve çok güzel, akılda kalıcı bir şey olması lazım. E, tabii ki şöyle örnekler var. Örneğin işte hani e-ticaretten vermeyeceğim ama google nokta com deyince Google ne anlama geliyor ya da işte Yahoo ne anlama geliyordu tartışılır ama e-ticarette e, işte bugün mesela yemek sepeti veya gitti gidiyor gibi, hepsi burada gibi kelimeler çok da önemli domain isimleri, yani akılda kalıcı şeyler. O yüzden nereden başladığınız çok önemli burada. Yani dükkanı nereden tutacağınız çok değerli bir konu. Bir diğer konu, e, biz arkadaşlar niyeyse e, bu e-ticaret sitemizin tasarımına o kadar önem vermiyoruz. Yani kafa hep şeye çalışıyor. Ürün basayım, on bin ürün olsun, yirmi bin ürün olsun, elli bin ürün olsun, yirmi dört firmadan X M L alayım, işte elimde olmayan ürünleri satayım, şunu yapayım falan filan. Ya arkadaşlar bir durun bir dakika. Öncelikle sizin çok iyi bir tasarıma ihtiyacınız var. Yani tasarım dediğim şey sadece yani tarayıcıda, yani bilgisayarda gördüğünüz değil, mobilde nasıl? Yani müşteri deneyimi, kullanılabilirlik, erişilebilirlik gibi kavramlar, İngilizcelerini söyleyeyim yani accessibility, user experience, user interface, e, usability vesaire, bu kavramların ne olduğunu biraz araştırıyor ve nasıl geliştirebiliyor olduğunu öğreniyor olmanız lazım. Buralara yatırım yapıyor olma, olmanız gerekiyor. Daha sonrasında tasarımı geçtikten sonra, yani domaini yaptık, tasarımı yaptık. Abi hız çok önemli. Tamam mı? Yani sitenizin sürekli optimize ediyor olduğunuzda, site hızınızın, hızınızın çok e, çok hızlı açıldığına emin oluyor olmanız lazım. Bununla ilgili linkleri de bırakırız. Birçok araç var bunları kontrol edebileceğiniz. E, yani örneğin bazen hani bir ürün sayfasına altı tane işte dörder megabayttan ürün fotoğrafı yükleyince kendinizi mutlu hissetmiyor olmanız lazım. Yani o site ve sayfa yavaş açılacaksa bu hem müşteriyi kaçıracaktır hem de sizi Google'da bir dezavantaj yaratacaktır. Yani sıralamanızı etkileyebilecek bir şeydir. Çünkü bu S E O dediğimiz, yani sizin arama motorlarında kaçıncı sırada çıktığınızı etkileyen faktörlerden bir tanesi de site hızı, sayfanın açılma hızı e, olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi e, alan adı dedik, sitenin tasarımı dedik, hızı dedik. E, daha sonra dördüncü konuda ürün ve ürün içeriği geliyor konuya. Şimdi arkadaşlar e, Ürün seçimine geleceğim ama önce ürün içeriğine geleyim. Nasıl siz e, genel olarak tanzim teşhir kuralları vardır visual merchandising, genel mağazacılıkta, perakendede. Yani e, işte raflar nerede durmalı, bir rafta en çok hangi hangi raftaki ürünler gider, aydınlatma nasıl olmalı, müzik nasıl olmalı mağazada, e, işte vitrin nasıl olmalı vesaire gibi konuları düşündüğünüz zaman kapının kapı nerede olmalı, girince müşteri ilk nereye yönlenir gibi kavramlar var, varsa e-ticarette de e, sizin müşteriniz ürünle buluştuğunda bir satış personeli olup o ürünü anlatamayacağına göre ürünün kendi kendini anlatması gerekiyor ve bunu sizin bunu beceriyor olmanız lazım. Peki ürün kendi kendini nasıl anlatır? Bir, görselle. İki, daha doğrusu çok özür diliyorum. Bir, ürün adıyla. İki, görselle. Üç, açıklama ve videosuyla. Tamam mı arkadaşlar? Açıklamanın içine bu arada özelliklerini de dahil ediyorum. Yani işte boyut, materyal, işte vesaire, kategori gibi diğer bilgileri dahil ediyorum. Şimdi arkadaşlar ürün adını çok doğru ve güzel bir şekilde yazmamız lazım. Bunun detayına girmiyorum. Ee, ürün görseli konusu çok kritik bir konu. Ona da çok girmiyorum. Başka birçok YouTube kanalında orada burada duymuşsunuzdur. İşte ürün fotoğrafı nasıl çekilmeli, ürün fotoğrafı ile ilgili. Bu arada ürün fotoğrafı hem güzel olmalı hem de mümkün olduğunca düşük boyutlu olmalı. Demin bahsettiğim hız konusunu etkilememesi adına. En kritik konu açıklama konusu. Biz insanların ürün açıklamalarını çok okumadığını zannediyoruz. Evet, okumuyorlar bu arada. Yani okuma alışkanlığımız gün geçtikçe azalıyor. Ama temel olarak bakmak ve görmek istediğimiz, eğer tekstil satıyorsak beden tablosu, mankendeki işte ürünün boyutu ne, medium mu large mı, yani manken, görseldeki mankenin üzerindeki ne, referans alabilmek adına. E, large mı giyiyor orada? Large giyiyorsa o mankenin boyu, kilosu vesaire beden ölçüleri ne? Hani kendimize referans alabilmek adına. Ve örneğin tekstil satıyorsak arkadaşlar e, şey çok önemli yani hani materyal bilgisi, yani işte pamuklu mu, polyester mi vesaire gibi konular. E, ve birazcık da mümkünse e, şey gerekiyor. E, gerçekten ilgi çekebilecek oraya birkaç tane cümle yazmak. Hem müşterinin müşteriyi sayfada daha çok tutmak adına önemli, hem de ki müşteri sayfada daha çok durursa bu arada daha çok durmasının hem alışverişe dönme ihtimali açısından daha çok faydası var, hem de yine arama motorları tarafına etkisi var. E, müşteri daha çok tuta, tutmanın e, bir yani yolu da bu tarafta e, Ürünle ilgili mümkünse üç yüz altmış derece görsel ve veya videoları koymak. Video arkadaşlar şöyle bir şey var. E, hepimiz artık çok daha fazla video tüketiyoruz. Instagram'dan, YouTube'dan ve diğer kanallardan. E, gazete okumak ve haberleri okumak yerine. Aynı şeyi e-ticareti de dönüştürebiliriz. Yani e-ticarette de bir ürünün nasıl kullanıldığına dair veya işte üç yüz altmış derece ürünü gösteren, mankenin hareket ettiği videoları, e, motion grafikleri e, ve çeşitli diğer üç yüz altmış derece görselleri kullanırsak e, dönüşüm oranlarımız yani inanılmaz derecede e, yükselecek ve artacaktır. Şimdi e-ticaretle ilgili e, burada ürün ve içerikle olan kısımla ilgili e, ben şeyi görüyorum. Yani e, biz beş bin tane, biz yani beş bin tane ürünü açıklamasız açmayı satışa, e, bin tane ürünü çok dolu dolu güzel açıklamayla açmaya tercih ediyoruz. Yani biz diyoruz ki ürün basalım abi, boş ver, detayları önemli değil, daha çok ürün olsun, daha çok arama sonucundan trafik çekelim, daha çok insan daha çok çeşit bulsun ki daha çok cirolarımızı artıralım. Halbuki iş öyle değil, biliyor musunuz? Ee, yani Pareto kuralı vardır. Rule of thumb denir, yani çok bilinen bir şey, yirmi seksen kuralı. Siz arkadaşlar zaten satışlarınızın yüzde seksenini ürün gamınızın yüzde yirmisinden yapıyorsunuz. İsterseniz yüz bin tane ürününüz olsun. bin tane ürününüz varsa büyük ihtimal satışınızın yüzde sekseni o iki yüz tane, iki yüz elli tane ürününüzden gelecek. O yüzden bin tane ürün açmak için uğraşacağınızda o en doğru iki yüz elli ürünü güzelce optimize edin. Gerekirse sitede sekiz yüz bin tane ürünü açmayın. Sadece iki yüz elli tane en doğru ürünler olsun. Onları çok iyi doldurun. İçeriklerini hazırlayın uçtan uca. Onların işte diğer dijital pazarlama taraflarında yatırımlarını doğru yapın. Arama motoru vesaire, işte Facebook reklamları, Google reklamları vesaire vesaire. Ee, ve onlar üzerinde daha derinlemesine inin. Daha stoklu kalın, daha çok stoğunuz ve onların daha alt kırılımlı çeşitleri olsun. Ve oranın e-ticarette e, ana oyuncusu olun. Yani o işi sahiplenin, otorite olun müşteri tarafında da algı olarak. Şöyle anlayın bu işi. Mesela bazı siteler vardır, aklınıza geliyordur mesela. Örneğin e, dermokozmetik deyince, örneğin işte e, bu çeşitli makyaj ürünleri vesaire, kremler vesaire deyince bazı böyle spesifik siteler ön plana çıkıyor ya. Ya on bin tane eczane var, üç tanesi acayip satıyor. İşte onlar orada otorite oluyor. Artık o şeyi kırmış yani, o algıyı yaratmış. Keza e, organik satan ürünler mesela, organik ürünler satan siteler vesaire gibi. Bu alanlarda daha dikeyde yoğunlaştıktan sonra ne zaman ki gerçek anlamda o oranın iyi oyuncularından, lider oyuncularından biri oldunuz, o zaman gelin abi, ne kadar ürün varsa koyun yani sizin sektörünüzde. Ee, zaten o zaman konfor alanınız da olacak. Yani o e, Diğer yerden zaten satış geldiği için bu diğer ürünlere efor ve emek harcayacak vaktiniz ve maddi imkanınız da olacak. Yani bu yumurta tavuk ikilemi gibi olursa e, ya önce işte beş bin ürünle başlayayım sonra işte yavaş yavaş doldururum demektense ürünlerin içeriklerini e, bin ürünle tam olarak başlayın, sonra beş bine çıkın. Çok daha faydalı olacağını göreceksiniz. Eğer bunları yaparsanız e, düşündüğünüz kadar, yani ürünlerinize doğru içerikler olursa e, düşündüğünüz kadar arama motoru optimizasyonu, S E O veya diğer işte paralı işte reklamlar, işte Google gibi, Facebook, Instagram gibi reklamlara o kadar para harcamayacağınız, e, harcamanız gerekmediğini de göreceksiniz ve aslında gün sonunda biraz daha orta uzun vadede karlı çıkacaksınız bu işten. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. E, E-ticaretle ilgili daha farklı bölümler de gelecek. Bizi izlemeye devam edin.
Kolay olsa herkes yapardı.